sorunuyla ilgili olarak bazı yeni kararlar üretti. Ben bunları kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi benden de aslında bu halimden de görebileceğiniz üzere maske kullanımıyla ilgili olarak Bakanlar Kurulu yeni bir karar üretti. Sokağa çıkma yasağı ve kısmi sokağa çıkma yasağı daha önceki kararlarımızda vurguladığımız üzere aynen devam ediyor. Öte yandan belirli bazı izinlerle veya belirli bazı amaçlar doğrultusunda, maksatlarla sokağa çıkılacağında artık Cuma gününden itibaren sadece maske ile dışarıya çıkılabilecek. Sadece maske ile örneğin süpermarkete, benzin istasyonuna, kasaba, eczaneye gitmek maksadıyla evden çıkacak olanlar, kısmi sokağa çıkma yasağı çerçevesinde evden çıkacak olanlar Cuma gününden itibaren maske takmak zorunda olacaklar. Kendilerinin evde de basit şekilde yapabilecekleri maskeler de dahil olmak üzere ki ülkedeki maske sayısı ciddi anlamda artırılıyor bir taraftan. Bakanlık bize bugün bu çerçevede veriler çerçevesinde bir de bilgi paylaşımında bulunuldu. Özetle almış olduğumuz ve sizlerle paylaşmak istediğim birinci karar, Cuma gününden itibaren kısmi sokağa çıkma çerçevesinde belirli maksatlarla dışarıya çıkacak olanların maske takma zorunluluğu söz konusu olacak. Bir diğer nokta, ya, önümüzdeki günden itibaren, yani yarından itibaren başlayacak olan Ramazan ayı çerçevesinde vatandaşlarımızın toplu şekilde bir araya gelmelerine neden olacak etkinliklere izin verilmeyecek. Yani Ramazan ayı itibariyle toplu iftar yemeği ya da iftar çadırı uygulaması olmayacak. Aynı şekilde toplu ibadet yapılmasını gerekli olan ibadetler de toplu şekilde yapılmayacak. Evde ve bireysel olarak herkes kendi ibadetini yapmak isteyen herkes kendi ibadetini yapacak. Bu teravih namazları içinde, bayram namazı içinde geçerli olacak. Dolayısıyla toplu ibadet yapılması sonucunu doğuracak, bireylerin topluca bir araya gelmesine neden olabilecek ibadete izin verilmeyecek. Aynı zamanda sahur organizasyonlarına da izin verilmeyecek. Tedbir mahiyetinde bu yönde de bir karar üretilmiş durumda. Paylaşmak istediğim üçüncü husus, Daha önce açıklamış olduğumuz ve 27 Nisan tarihine kadar devam edeceğini söylediğimiz deniz yolu ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı dahi olsa ülkemize gelişi durdurmuştuk biliyorsunuz. Bu 27 Nisan tarihini diğer konularda almış olduğumuz kısıtlamalarla uyumlu hale getirebilmek için 30 Nisan tarihine çekiyoruz. Biliyorsunuz pek çok başka tedbiri 30 Nisan tarihine kadar geçerli olacak şekilde belirlemiştik. Dolayısıyla deniz seferleriyle yolcu gelme meselesi de 30 Nisan'a kadar sınırlandırılmış, durdurulmuş durumdadır. Bunun iki tane istisnası olabilecek. Zaten dün de kısmen basına yansımıştı ama bunu detaylandırdık. Bunlardan birincisi daha önce Sağlık Bakanlığımızın verdiği sevk ile ya da almış olduğu sevk kararı ile sağlık çerçevesinde tedavi görmek üzere yurt dışına gitmiş olanlar, Sağlık Bakanlığı'nın sevkiyle gitmişse kendisi ve yanındaki refakatçi olarak giden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları deniz yoluyla bu süre zarfında, bu tarihlerden de önce, yani 30 Nisan'dan da önce ülkeye gelebilecek. Bir diğer istisna da, ki bu konuda Sağlık Bakanlığımız karar verecek, Sağlık Bakanı'nın izniyle gerçekleşebilecek. Bir diğer istisna da cenaze maksadıyla birinci derece yakınların cenaze maksadıyla yurt dışına gitmiş olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının ülkeye bu anlamda dönüşüne istisnai olarak izin verilebilecek. Ancak bunların tümü 14 günlük karantina kuralı uygulanarak hayata geçirilecek. Değinmek istediğim bir diğer husus, dördüncü husus, bugün Bakanlar Kurulu toplantısının başlangıcında toplantıya aynı zamanda Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığımızı temsilen Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nı da davet ettik. Sayın Komutan'ın da katılımıyla bazı değerlendirmeler yaptık. Bir kere askeri birliklerimiz içerisinde salgın hastalığa karşı mücadele bağlamında alınan tedbirleri birlikte değerlendirdik, ele aldık. İkinci olarak askerlik yasasında bazı değişiklikler yapılmasıyla ilgili olarak çeşitli olasılıkları değerlendirdik ve askerlik yasasında eğer bir değişiklik olacaksa hangi noktaların ne şekilde değiştirilebileceği, özellikle bedelli askerlikle ilgili olarak ne gibi değişiklikler yapılabileceğini konuşmak ve kararlaştırmak üzere bir komite kurulmasına karar verdik. Bu hafta Cuma günü bu komite toplantısını yapacak ve geliştirilecek olan fikirler çerçevesinde Bakanlar Kurulu'na askerlik yasasında yapılacak olası değişikliklerle ilgili öneriler sunması için komiteye görev verdik. Bir üçüncü nokta da daha önce açıklamış olduğumuz üzere bedelli askerlik çerçevesinde gerek 30 günün 15 gününü yapmış olanlar, gerekse belli bazı tarihleri yakalamak durumunda olanların özellikle yurt dışında geçirebilecekleri maksimum süreyi aşmaları söz konusu olacağı için yaşanan seyahat kısıtlamalarından ve salgının yarattığı sorunlardan dolayı ve başka bazı erteleme, tecil gibi tarihleri kaçırma sıkıntısı yaşayabilecekleri için bu tarihleri yeniden güncelleyen ve belli bazı esneklikler sağlayan kişilerin hak yitirimi ile karşı karşıya kalmalarını önleyecek olan bir takım düzenlemeler de yaptık. Bunun detayı resmi gazetede yayınlandığında kamuoyu tarafından da detayı görülebilecek, takip edilebilecek. Bir diğer nokta, Çalışma Bakanımız bugünkü Bakanlar Kurulu toplantısında bize bir takım bilgiler aktardı ve bu çerçevede işsizlik ödeneği alan vatandaşların, halihazırda işsizlik ödeneği alan vatandaşların aynı rakam çerçevesinde, aynı miktar çerçevesinde işsizlik ödeneğinin devam edeceği, ancak bu pandemi dönemi ile sınırlı olmak üzere, yani sadece geçici olarak ve sadece bu döneme özgü işsizlik ödeneğinin 1500 TL'lik ücret katkısı ile uyumlaştırılması konusunda bir çalışmaları olduğunu söyledi. Bu çerçevede iki rakam arasındaki fark nedeniyle bunu herhangi bir biçimde istismar edilmesini önlemek için iki rakamın uyumlaştırılması yönünde bir çalışma yapacaklarını ve işsizlik ödeneğinin bundan sonra işsizlik ödeneğine başvuracaklar açısından, bundan önce değil, bundan sonra işsizlik ödeneğine başvuracaklar açısından gözden geçirileceğini ve revize edileceğini bizlerle paylaştı. Bu vesileyle paylaşmak ihtiyacı hissettim. Bir diğer nokta, özellikle belli bazı sektörlerin hangi şartlarda, hangi koşullar yerine getirilerek ne zaman açılabileceği konusu da bu toplantıda genel anlamda ele alındı. Bu hafta yeni bir toplantı daha yapılacak. Üç bakanlık arasında Sağlık Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı Cuma gün bir toplantı daha yapacaklar ve hangi sektörlerin her durumda Mayıs başından önce bu gerçekleşmeyecek, ne zaman açılabileceği ve hangi şartlarla, hangi şartlar yerine getirilerek açılabileceği konusunu ele alacaklar. Hafta başından itibaren de Bakanlar Kurulu'na bu konuyu sunacaklar. Sağlık Bakanlığı genel anlamda hangi koşulların yerine gelmesiyle bu tarihin belirleneceğini bizlerle paylaştı. Test yapmak kapasitemizi artırmak için hangi noktada olduğumuzu ve ortaya koydukları çabayı ve ne zaman hangi rakamlara ulaşacağımızı Sağlık Bakanlığı bizlerle paylaştı. Biliyorsunuz bugün açıklanan rakamlar bağlamında da bunu görebiliyoruz zaten. Her gün yapılan test sayısını Sağlık Bakanlığımız daha da artırıyor. Bunu daha da artıracağı yönünde iradesini Bakanlar Kurulu'yla Sağlık Bakanımız paylaştı. Aynı zamanda solunum cihazlarıyla ilgili olarak gelinen son durumu ve sayısının artırılmasıyla ilgili olarak hangi tarihte ne noktada olacağımızı da bizimle Sağlık Bakanımız paylaştı. Bir diğer nokta, özellikle riskin daha yüksek olduğu kesimlerde, yani belediye çalışanlarında ki bugün basına yansıdığı bazı belediye çalışanlarıyla ilgili olarak bu çalışma, test yapma çalışması başladı. Bu yoğunlaşarak ve artarak devam edecek. Polis, sağlık çalışanları, eczane çalışanları, eczacılar, aynı zamanda vergi dairesi ve benzeri kamu kurum ve kuruluşlarında aslında bu dönemde çalışarak daha fazla risk altında bulunan kesimlere hızla artan bir biçimde test yapılacak önümüzdeki günlerde ve ortaya çıkan sonuçlar da kamuoyuyla paylaşılacak. Bu süre zarfında diğer çalışmalar da tamamlanıp hangi sektörler ne zamandan itibaren açılacak, bütün bunların toplam değerlendirilmesiyle belirlenecek ve kamuoyuyla da zaten önümüzdeki hafta bilgi anlamında hangi tarihten itibaren ne şekilde olacağı anlamında bir paylaşım yapılacak, bilgilendirme yapılacak. Son olarak Bakanlar Kurulu'nda bugün yapılan toplantıda Sağlık Bakanlığımız ile Tabipler Birliği arasında imzalanan bir protokol de onaylandı. Buna göre Avrupa Birliği'nin sağlayacağı katkı ile Sağlık Bakanlığımız önümüzdeki dönemde 3 ayı geçmeyecek şekilde Temmuz ayı ortasına kadar devam edecek şekilde sağlık alanında doktor ve diğer sağlık çalışanlarından yaklaşık olarak 20-25 kişi civarında doktor ve diğer sağlık çalışanlarından özelden serbest veya bağımsız çalışan tabipleriyle özel sağlık kuruluşlarında görev yapan tabipler ve diğer sağlık çalışanlarından 3 ayı geçmeyecek şekilde sözleşmeli olarak hizmet alımı yapacak. Avrupa Birliği de finansal olarak bu hizmet alımını destekleyecek. Bu protokolü Bakanlar Kurulu az önce yaptığı toplantıda değerlendirdi ve bu protokolü de Bakanlar Kurulu olarak onayladık.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Tabii ki çok kolay bir dönemden geçmiyoruz ama almış olduğumuz tedbirlerin gerçekten de herkes tarafından sahiplenilmesi ve uygulanması durumunda, yerine getirilmesi durumunda başarılı bir sonuca ulaşabiliriz hep birlikte toplum olarak. Başarılı sonuç dediğim şey her durumda yeni bir hayat tarzıdır. Her hal ve şartta mesafeleri koruyacağımız, hijyen kurallarına özen göstereceğimiz ve diğer taraftan da maske ve benzeri enstrümanlarla gerçekten de bu ve benzeri salgınlara karşı çok daha sonuç alıcı mücadele verebileceğimiz bir dönem önümüzde bizi bekliyor. Bundan sonrasını da toplumun faydasına olacak şekilde başarıyla tamamlamak için lütfen herkes kendi üzerine düşen sorumluluğu yerine getirsin ve aldığımız kararlara ve tedbirlere uysun, uygun davransın. Birlikte dayanışma halinde bu süreçten başarılı bir biçimde çıkacağımıza samimiyetle inanıyorum. Çok teşekkür ederim.